Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Brawl Stars videosuna oyun gemisiyle hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kankim benim.
Nasılsın, iyi misin?
İyidir, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Bugün görmüş olduğunuz gibi çok güzel böyle Brawl Stars kartlarımız var. Ve meşhur oyun Ben Kimim'i oynayacağız. Birbirimize kartları göstereceğiz ve karşı tarafa anlatarak bulmaya çalışacağız. Çok tatlı, çok eğlenceli bir video olacak. Siz de katılın mutlaka evden izlerken. Kanka hazır mıyız?
Hazırım ben.
Bence döktürürüz ya, sıkıntı olmaz.
İnşallah döktüreceğiz.
<laughs> Hadi o zaman.
Güzel planlarımız var. Karakterleri çok iyi tanıyoruz çünkü.
Haydi o. Hele sen zaten hem anlatırken hem de tahmin ederken benden 100.000 kat daha iyi olacaksın. Show bekliyoruz senden yani.
Hadi bakalım. İnşallah dediğin gibi olacak.
Hay. Haydi gençler başlayalım. Challenge'ımız ne biliyor musun? Sen bir soruda tahmin etmeye çalışacaksın. Bir soru.
Hadi bakayım.
Bak sana her kartta öyle bir soru söyleyeceğim ki bileceksin oradan.
Ha işte mesela kız karakter gibi.
Hedefim
Ümidi'yle de
sana tek soruda bildirmek.
bak böyle bir challenge de yapabiliriz.
<laughs> Bak mesela
Ben ekranları komple kapattım.
tamamdır, başlayabiliriz.
Tamam. İlk sen mi başlayacaksın, ben mi başlayayım kanki?
Önce sen tahmin etmeye çalış. Sen göster kartı hadi.
Tamam. Ben böyle bir kartları karıyorum.
Tamamdır.
Karakterin ismini chatte yazmayın arkadaşlar. Sadece chat'i görüyorum. Lütfen rica ediyorum. Karakterin ismini chatte yazmayın.
Aynen chat'e yazmayın.
Şöyle bir tane gösterdiğim zaman da ışığın vurmasıyla arkadan yine görebiliyorum. O yüzden şöyle karıştıracağım kanka, tamam mı? Sen zaten görüyorsun şu anda.
Tamam.
Şöyle yaptım ve bu üstteki karakter.
Tamam. Şimdi bir tane soru daha bildirmeye çalışacağım sana. Çok kritik. O zaman şöyle söyleyeyim sana. Bu karakter yaşlı bir dede.
Aa, direkt buldum. Tek atarım hocam. Dynamike.
Evet. <laughs> Bir an neyden korktum biliyor musun?
Ateş tuttum lan bu arada.
Bir an şeyden korktum. Byron da var artık dede. Dedim inşallah Byron aklına gelmez.
He, hiç aklıma gelmedi ha. Hiç aklıma gelmedi. Şimdi Ümidi'nin kamerasını açtım.
Vallahi ben challenge'ı yaptım. Sana tek soruda bildirdim.
Tamam. He.
Ben tabi herhalde tek soruda bilemem.
Hocam tek bir cümleyle sana ben bunu anlatırım.
Bakalım. Hadi bakalım. Tekte yapmam lazım.
Bu karakterimiz uzaylı.
Challenge'ımız. Uzaylı ne ararla Brawl Stars'ta?
<laughs> Uzaylı alamaz.
Uzaylı.
Bitkilerle arası çok iyi.
Rosa olamaz, uzaylı dedin. Da tamam ya aklım ama uzaylı olduğunu bilmiyordum. Sprout değil mi?
Evet.
Kanka onun neresi uzaylı ya?
İşte uzaylı diye ben sanki onunla alakalı bir hurafe duydum gibi ya.
<laughs> Yazıklar olsun.
Uzaydan geldiği açıklamasında öyle bir şey yazıyordu sanki. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Bak şey deseydim, bitki bombası atıyor desen hemen bilmiştim.
Ha, o da doğru. Onu da yapabilirdim ama direkt uzaylı dedim.
Başaramadık abi. Başaramadık abi. <laughs> Sen başardın, ben başaramadım. Oy, çok rahat bileceksin. Hemen devam edelim. Bu karakter bir kaktüs.
Oo, direkt ya.
<laughs>
Abi çok <chuckles> çok güzel karakterler geliyor ha bana. Direkt Spike, Mupike.
Aynen doğru.
Mupike.
Bak dediğin gibi 10 dakika falan böyle yapalım. Sonra nasıl yapalım biliyor musun? Kim en çok kim en çok uzattırabilecek?
Sen bana sor. Aynen, mantıklı.
Yani sana öyle tüyolar vereceğim ki bilemeyeceksin.
Tamam tamam anlaştık.
Hani bir de o tarzını deneyelim.
Güzel, mantıklı geldi. Mupike.
Çünkü bu tek atma biraz çok şey oluyor. <laughs> Çok atabiliyoruz yani teki. Arkadaşlar şöyle karıştırıyorum.
Şimdi ben kamerayı açtım.
Tamam. Ben bunu seçiyorum. Bak tekte bilmem lazım.
Hmm.
Öyle bir şey söyle.
Tamam. Bu karakterimiz beyefendi elinde çantasıyla gezen bir karakter.
Aa, çok güzel. Mr. P. Evet.
Doğru.
Evet böyle çok rahat ya. Çok easy.
Penguen. Arkadaşlar, chat'teki arkadaşlar sizlere de soracağım. Merak etmeyin. Ben yine böyle dur.
Hadi bakalım sendeyiz.
Şuradan kamerayı kapatıyorum hemen.
Tamam.
Hop. Şu.
Tamamdır. Yine çok basit. Teki çok rahat vuracaksın. Bu karakter yeni gelen bir dede.
He, yeni bir dede.
<laughs>
O zaman hocam tıslamayı seven bir Byron.
Evet aynen öyle. Helal helal.
Bakıyoruz. Nice.
Challenge bomba gibi. Challenge bomba gibi. Tek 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 atmaya devam.
Karakterleri çok iyi tanımışız ama ya Ümit. Ondan dolayı böyle çok seri biliyoruz, biliyor musun?
Aynen aynen. Ya bir de tüyo çok güzel veriliyor. Karakterler birbirinden o kadar farklı ki çok iyi yaptığı için, yeni yeni karakterler getirdiği için oyuna.
Dede.
Sıra bende.
Yüzü genç, saçları beyaz ha adamın da. Tamam, sendeyim.
Şimdi karıştırıyorum. Ve şöyle bir gösterdim sana.
He.
Tek atmam lazım ona göre.
Zor, çok basit de anlatabilirim. Çok zorlayıcı da anlatabilirim kanka. İki tane şey var farklı. Hangisini yapayım istersin? Hemen basit mi yapayım yoksa hafif zorlayıcı mı olsun?
Ya bence bir işte bir 5-10 dakika daha bu tek atma challenge yapalım. Oradan yeni challenge'a geçelim. Zor tahmin ettirmeceye.
Tamam. Roketle oynayan tek karakter.
Roket. Aa, tamam zaten roketçi sadece Brock var. Zaten başka varsa da aklıma gelmedi şu an, Brock diyorum.
Heh, doğru. Doğru. Brock. Ben şey diyecektim. Müzik dinlemeyi seven tek karakter. O teyp alıyor ya böyle kulağına.
Ay, benim aklıma ne gelirdi biliyor musun? Şey, bu iskelet var ya. Arkada gitarı olan ya. Neydi adı?
Ha, Poco. Aynen aynen.
Poco aklıma gelirdi biliyor musun, müzik dinleyen.
O da var doğru. O da bu da.
Ya da şey, Frank de olabilirdi.
Tek karakter değil.
O da böyle bir teyip kostümü var ya.
Aynen, o da DJ. Doğru doğru mantıklı. Ulan var ya fail'e getiriyorduk.
Güzel, sendeyiz.
Az kalsın işi. Tamam şimdi senin challenge'ına geçelim kanka.
Aynen.
Ne nasıldı o?
Tamam, şimdi kim kime en çok soruyu sordurtturabilecek? Senle başlayalım yine, sen seç bir tane. Yani o öyle şeyler söyleyeceğim ki tahmin etmemen lazım.
Tamam.
Ama yani böyle fake de söylemeyeceğim tabii ki.
Hı,
Mesela siyah saçlıysa sarı saçlı falan <laughs> demeyeceğim.
tamam. Hikaye yok yani o zaman. Tamam.
Aynen aynen aynen, direkt şey seç bakalım birini.
<chuckles> Tamam ben kartları gene böyle bir karıştırıyorum kanki.
Tamam.
Yapıştır hocam. Yine şöyle şunu aldım.
Tamam, her sorudan sonra bir tahmin hakkımız olsun, tamam mı?
Tamam.
Tamam, şimdi ilk soruyu söylüyorum, ilk şeyi. Bu karakter bir kadın.
Hı. Elinde silah var mı?
Ama onu soramaz sen.
Ha, sormayacak mıyım ben? Tamam.
Bak hadi sen şimdi tahminde bulunacaksın. Yanlışsa ben sana bir tüyo daha vereceğim. Bakalım kim en çok tüyo da bilecek.
Bu karakter bir kadın. Pam olabilir, Shelly olabilir, Jessie olabilir, Penny olabilir, Emz olabilir. Emz diyorum.
Hayır, devam. Şimdi bir soru gitti. Ya şimdi ne söylesem ki bilemeyeceğin. Bilmemen için. Bilmemen için. Aa tamam, yine çok güzel bir soru var aklımda. Bu karakter bir insan.
Heh.
Ay ama ben ilkinde kadın dedim değil mi?
Evet.
Ama kadın robot da olabilirdi. O yüzden ben bunu geçerli <laughs> sayıyorum. Bu karakter bir insan. Ya
Kadın ben bu sefer yaratığı çıkarttığım için insana döndüm. Mantıklı.
aynen.
Shelly.
Hayır. Üçüncü sorudayız. Bu karakterin sırtında bir şey var.
Pam.
Hadi ya. Doğru.
Pam direkt sırtında bir şey var.
Ama Penny'de de var.
Şey diyebilirsin ama benim aklıma direktmen o geldi. Şey de diyebilirsin.
Aynen aynen.
Güçlü bir kadın.
Ama o zaman bilirdin.
<chuckles> Böyle duruyor ya.
O zaman bilirdin. Ben sana bildirmemeye çalışacaktım.
Shelly ama Shelly'yi söylemiştim. Doğru. Hocam kaç soruda bildik?
Güçlü kadın dediğin an bilirdim.
3 soruda.
Sen 3, şimdi sen 4 yapmaya çalışacaksın.
Tamam. Kamerayı açıyorum.
Ah, tamamdır, hadi bakalım.
Tamam. Hadi bakayım.
Karıştırıyorum. Tamam mı? Tuttum kartı. İnşallah kolay bir karakter gelmiştir.
Kadın bir karakter.
Kadın bir karakter.
Doğru.
Ne tahmin edeyim? Penny.
Değil. Ya ne söylesem bilirsin ama şu anda.
<laughs> Kanka mavi giyinmeyi seviyor.
Mavi giyinmeyi seviyor. Evet, mavi giyinmeyi seviyor. Ne diyeyim başka?
Oha. Jesse mi?
Yok. Bu bir insan değil. Dur ya dur bir dakika ya, bu bir insan da olabilir ya.
Ems kalıyor geriye.
Oğlum bu bir insan mı ya?
Ben Ems diyorum.
He, yok değil.
Oha.
Değil değil. Üçüncü soruyu da sen kendi kendine erittin o zaman. Tamam değil.
Aynen 3'ün 3 4'teyiz.
<chuckles> Hocam bu karakter, bu kadın karakter iri bir karakter.
Herhalde bana da Pam gelmemiştir. Dur, diğerleri neydi? Mavi giyinmeyi seviyor demiştin.
Mavi giyinmeyi seviyor. Ben insan değil diyorum.
Pam'in kostümü mavi değil. Ben buldum herhalde.
Ne?
Dördüncü soruda ne hakkımı kullanıyorum biliyor musun? Rosa.
Aga be. Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Ya ama çok güzel sakladın.
Ama insan mı değil mi ben onu anlayamadım kanka.
Aga.
Normalde onun ultisinde sırtındaki şeyle geliyor kafasına koyuyor da kafası büyüyor, irileşiyor yani.
Kanka tabii ki insan. Aynen.
İnsan dışı bir şey oluyor o zaman. O yüzden tereddütte kaldım ben.
Ama çok iyi sakladın. Kadınlardan en zorunu çekmişim <laughs> biliyor musun?
<chuckles> İri bir karakter.
Vay arkadaş. Tamamdır, sen ilk sen aldın 1-0. Hadi bakalım.
Şu.
Tamamdır. Bu karakter bir insan.
Ha, çok ayrıntı verdin kanki.
<laughs> İlk soru direkt.
<chuckles> Colt.
Hayır. Bu karakter pantolon giyiyor.
Hepsi pantolon giyiyor ki.
Yo, hepsi pantolon giymiyor.
Cinsiyet vermemen çok kötü oldu şu anda ya. Hani gene alanı daraltmış oluyorduk biliyor musun cinsiyet vererek.
<laughs> Aynen, daha onu 3'e saklayacağım.
Pantolon giyiyor. Colt'u söyledik. Shelly o zaman. Shelly de pantolon giyiyor.
Hayır değil. Tamam, 2 oldu. Gençler çok güzel saçma şeyler söylüyorum.
<chuckles>
Şey, cinsiyet vermeyeceğim yine. Bu karakterin kafasında bir şey var.
Pam'in de yok. Jesse olabilir mi?
Hayır. Tamam, 3 oldu.
Jesse
Artık 4 de biraz küçültelim. Erkek.
Yani bu karakter erkek.
Erkek.
Erkek, kafasında bir şey var, pantolon giyiyor.
Hmm.
Ve insan.
Hocam be dur. Erkek kafasında bir şey var. Ve pantolon giyiyor. Şimdi şeylere bakarsak Brock'ta yok. Brock şapkası var. Şey gözlüğü mü bahsediyorsun acaba ya Brock'un?
Bir şey var dedim.
Gözlüğü takıyor ya, ondan mı bahsediyorsun acaba?
İşte her şey olabilir.
Brock diyorum.
Hayır.
Aga be. <chuckles>
Bence bu kadar yeter, çıldırttık arkadaşlar. 5. tiyom bileceksin. Elinde bomba var.
Ya bomba Dynamike. Aa,
Evet. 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 Çok geç aklına geldi ama.
ay. Dinamit. Evet. Aga.
Çok da kötü şeyler söyledim ama. <laughs> Haydi bakalım. Dandik bir paketten kim çıkacak?
Hadi bakalım oğlum. Çok kötü şey geldi ama ya.
Hadi bakalım. 5'ten önce bilmem lazım.
Tamam, şort giyiyor bu karakter.
Evet. Şort mu?
He he. Uf, alanı bayağı daralttım.
Oha, ama asla aklıma gelmez bu şekilde. Şu an şort giyenler bile aklıma gelmiyor.
Tamam ama alanı bayağı bir daralttım kanki.
Bilemedim. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Bir kabul. Şort.
Tamam.
Düşünüyor.
Evet, aşırı kolay çektin ya. Şimdi ne söylesen bilinebilecek bir karakter biliyor musun?
<laughs>
Yakın dövüşü sever.
Şimdi sen de yakın dövüşçü olarak sadece yumruk atabilenleri mi düşüneyim yoksa herkesi mi?
Yakın dövüşçü ne varsa hepsini düşünebilirsin kanka.
Yani yakından çok hasar veren.
He. Ama yakın dövüş sever.
He.
Yakın dövüşte daha aktif bir karakter.
He, tamam o zaman. Bunu da bilemedim. Zaten 5'e kadar hakkım var gençler. Bunu da bilemedim.
Tamam. Polar giymeyi seviyor. Yani giyiniyor da fermuarını çekiyor ya.
He, tamam buldum. <laughs>
<chuckles> Keşke erkek deseydim ya.
Arkadaşlar yakından iyi dövüşen zaten aklıma iyi kötü geliyordu ama şortu hiç bilmiyordum. Leon değil mi?
Evet.
Çünkü zaten bir o var kapüşonlu polar giyen.
Erkek deseydim ya. Vallahi billahi erkek deseydim keşke ya.
Aa, şort hiç canlanmadı gözümde. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi oyun gemisiyle çok eğlenceli, çok güzel bir şekilde Ben Kimim oynadık. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız süper bir beğeni patlaması yapmayı unutmayın ve Erkan'ın da kanalına mutlaka abone olun. Yorumlara yazın bakalım sizce nasıl daha değiştirebilirdik oyunu, daha eğlenceli veya daha komik olabilirdi. Hepsini de yorumlara bol bol bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Bye bye.